Herkese selam millerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Avatar World'da yeni bir park mı ne gelmiş? Onu inceleyeceğiz. Ee, o zaman başlayalım. Parkımız burası. Bura. Gördünüz değil mi? Tamam. O zaman şöyle climb neye benziyor? Şey arkadaşlar, anladığım kadarıyla Luna Park gibi bir şey bu. Ee, böyle hayırlı olsun. Evet böyle. Nereden geliyor bu ses? Lan kapanmıyor. Neyse sesi kısalım biz de. Böyle. Bir dur ya. Hı. Yine sokağa çıkamıyoruz. Bunu yine beğenmedim. Kapısı var. Buraya bu ne? Bisiklet koyuyorsun herhalde. Işık var. Çöp var. Bu ne? Bir tane bir şey çıkartalım. Bu buraya biniyor mu? Ha. Yeni anladım. Tamam. Böyle oturma yeri var. Bu ne? Ee, çocuklar böyle burada oynayabiliyor. Böyle. Bu çocuk neden burada? Çok güzelmiş. Beğenmedim. Böyle. E, şu, böyle bir şey işte. Adamcık çık şuradan adamcık. Bu kız yapma yapacak. Sen elli yaşında bir adamsın. Bu kız beş yaşında. Neyse. Git oğlum. Sen niye tutuyorsun? Ben köpeğe atıyorum. Ben seni köpek bilmedim. Puh sana. Bu ne? Ya al abla şu çocuğu ya. Düşecek şimdi. Deli gibi de bakıyorsun. Tövbe estağfurullah. Çocuk çıkartalım. Niye bunlar binebiliyor? Hadi. <laughs> Abla sen çocuğunu nasıl bindirdin? Neyse, ne yapalım. Burada aa, Takdirevalli. Kumdan kale yapabiliyorsunuz burada. Bu ne? Çocuğum düşersin, yapma öyle. Sen benim çocuğumun kıyafetlerini mi çaldın? Terbiyesiz. Tamam. Böyle. Kay sen de çocuğum, beş saat bekleme. O devam ediyor. Hayret. Tam aynı. Bu ne? Dur. Hiçbir şey anlamadım. Ben burayı beğenmedim. Çok kötü olmuş. Hiç ama hiç beğenmedim. Ya bir de çok küçük yapmışlar. Ben size bu video biraz uzun olsun diye yaptım. Burada değil. Bebiş odasını göstereceğim. Evet, hoş geldiniz. Bu böyle dursun. Şimdi buraya balkonla hiçbir şey yapmadım. Bulamadım. Yorumlara yazabilirsiniz fikriniz varsa. Ben okuyorum çünkü. Köpüşü var burada. Ee, şöyle. Bebişin oynayabileceği bir yer var. Ama bu bebiş olmuyor buraya. Neyse. Her buradan çantaları var. Burada boş. Burada boş. Böyle bir lambası var. Ee, sonra şıngır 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 sallanan bir zürafası var. O da kelebek, gün yok kelebek yokmuş. Arı, kelebek ve güneş taşıyor. Maşallah. Neyse, gel çocuğum. Burada çocuk oyun oynuyor. Vay canına. Burada be yok ayıcık var. Burası şu raf var ya. Orası bebeğin e, oyuncakları var. Burası bebeğin yatak odası. Burada kıyafetleri var. Ayakkabıları. Ha, bu buraya gelecek. Burada ev terlikleri var. Burada da dışarı ayakkabıları var. Burada takımları var. Böyle. Bu sarınınkini alacağım. Burada da uzun kollu takımlar var. Bunlar da kısa kol. Şöyle göstereyim. Bu arada e, isterseniz alabilirsiniz nasıl olduğunu. Sonrasında böyle bir e, bere var. Bir de hem ördekli bir şapka. Bir tane tavşikli alabilirsem gözlük var böyle.
Sonra burada be bebişin e, sanırım en son buradaydık. Burada bebişin yeri. Neydi lan? Be Dur. Beşiği var. Burada köpüş, köpüş, köpke, köpkenin kıyafeti bu aslında. Böyle. Çok çirkin ama. Yani ne yapayım? Sonra e, burada alt değiştirme bezi herhalde. Allah bilir. Ben de bilmiyorum. Burada ilk yardım şeyi var. Ne oluyor ya? Ateş ölçer var. E, hap ve sargı bezi var. Burada masal kitapları var. Burada e, biberon montları var. Şöyle. Burada da ilaçları var. Burası böyle. Burası da banyo. Bir sus sen. Uyu. Ay çok ışık var. Böyle. Buna oturmuyor. Bu sanırım e, onun <coughs> bu bebiş için değil. Burada havluları var. Burada el yıkayacak büyüyünce. Kapanır mısın? Sonra burada bir şey yok. Burada şu şeyleri var. Ee, işte onlardan var. Dur. Su oyuncakları. Evet, öyle diyeyim. Böyle. Bir de bu var eğlenmesi için. İnsan gibi banyo yapması için. Ee, ama şuraya bir iki dakika bir çamaşır makinesi ekleyeceğim. Ne bu? Tamam. Çamaşır makinesi de var. Bu ne ben bilmiyorum. Bunu da yazın, tamam. Üf, kal orada. Kal orada. Sen suçlusun. Tuvalet bir de. Biliyorsunuz. Böyle. Şimdi bir sonraki videoda da üç, üçüncü katım oyun odası yapacağım. Niye söyledim ya? Birinci kat da kalsın. Söylemeyeyim. Ee, Benim bugünkü videom bu kadardı. Bu sefer e, kısa oldu. dokuz dakika kırk saniye değil. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen sonra like atın. Bir de yorum yazın. Sorduğum sorulara da cevap verin lütfen. Ay pardon. Cevap verin lütfeniz. Kanalıma tamam söyledim. Görüşürüz. Bay bay.